Ben sizlerle kardeşimle havuzda oyun oynayacağım. Şimdi sana bir şey göstereceğim arkadaşlarım. Bakın.
Vay canına.
Bu havuz.
Arkadaşlar daha demin Zeynep ve Özkan toprakla oynuyordu. Ama biz o videoyu çekerken çok sıcakladık.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim.
Çok bunaldık.
Kafamı suya sokuyorum diye göstereyim mi? Bakın.
Hadi sok bakalım.
Hop.
Sokamadın, sok sok.
Dur sokacağım şimdi.
Evet. Ne yaptın? Ay şişeye de mi soktun?
Şimdi bakıyorum. Hop.
Hadi sok sok. <laughs> Evet arkadaşlar, toprakla oynarken videoyu çekemedik çünkü hava çok sıcaktı. Biz de havuz kurmaya karar verdik.
Ben de dizlerim çökünce böyle dizlerim ağrıyordu. Şimdi havuza girmekten rahatladık.
Evet. Çünkü toprakla oynarken çökmüşlerdi.
Bakın arkadaşlar.
Zeynep yüzüyor.
Arkadaşlar ama
Hayır.
mavi bak yeşil patlattı, pembe de mavi de patlattı. Ama ben bunları bunu bantladık, bir de bunu bantladık, bunu bantlamadık daha.
Evet, bundaki patlak küçüktü. O yüzden gerek kalmadı.
Ama su olmasaydı bantlayabilirdik ama bantlayamadık.
Mavideki.
Önceki zamanlarda bantlarız onu da.
Evet.
<laughs> Çok güzelmiş bu ya.
Evet arkadaşlar.
Ama bizim misafirlerimiz gelecek buraya az sonra.
Evet, onların da kuzenleri gelecek Zeynep'lerin.
Evet, Adalina, Ayaz gelecek. Bir de onların yavru kedileri var.
Belki onlar da girer. Evet.
Bizim ev.
Arkadaşlar biz su altına telefonu sokmak için bir tane eşya aldık. Belki onunla suyun altından da videolar çekebiliriz.
Atayım mı?
Hayır hayır atma.
Atayım mı size? Tamam tamam.
Telefon ıslanmasın.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Vay. Nasıl su, güzel mi Zeynep? Ay bizi ıslatıyorsun, yapma.
<laughs> Çok güzel. Bir de onu su dolduracağım ben.
Bakın geminiz de var burada. Onu da yüzdürün.
Gemi yüzmüyor ki. Ters dönüyor.
Ama çünkü içine su girmiş. Ver bakayım. Bir dakika ver aşkım bana.
Su dökülüyor.
Oy. Bunun içinde bak bir sürü su var. Dur şimdi ben bu suları çıkarayım. Oy. Oo Zeynep. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz?
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Oha.
<laughs> Yeah. <laughs> Tamam tamam.
<laughs> Hala bunun içinde çok su var.
Tamam.
O yüzden ağırlıktan dolayı batıyor. Onu iyice çalkala Zeynep. Ay Osman beni de ıslattın.
Size dökeyim mi?
Hayır lütfen.
Da da do. Dan deli dan deli da. Ne oluyor ya?
Bekleyin arkadaşlar. Şimdi su altı kamerasıyla geri geliyoruz.
Evet.